Dayı bu akşam sekizde şu heriflerle buluşacağız. Silah sevkiyatı için. Enine boyuna şu işi konuşalım be. Tamam. Dayı, bu arada silah sevkiyatından daha önemli bir şey var. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar kardeşim. Karınla, oğlunla bir ömür boyu mutluluklar dilerim sana. Ruhsatlı silahımdan başka da silah yok. Haberin olsun.
Babam geldi.
Evet. Sen dur, ben açarım.
Yiğit Aslan.
Evet, eşiyim ben, buyurun.
Bu paket kendisine. Biraz ağır ama isterseniz şöyle bırakayım.
Tabii, şöyle koyabilirsiniz.
Bir imzanızı alacağım.
Tabii.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Anne bu ne?
Bilmem. Babanın arkadaşları göndermiştir hediye olarak. Hı?
Açalım mı?
Hayır, baban gelince kendi açsın. Hadi gel biz şu pastamıza bakalım, olur mu? Hadi. Pastamız da geldi. Nereye dikelim anneciğim mumları? Hih, bu sefer kesin baban geldi. Koş, al bunu içeri saklan. Koş, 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 koş. Koş anneciğim, koş. Gel bakayım sen. Hoş geldin.
Hayatım kusura bakma. Anahtarı arabada unutmuşum.
Önemli değil.
Bu ne?
Bilmem. Sana geldi.
Kim göndermiş?
Bakmadım.
Ağırmış ya.
Adliyeden arkadaşların gönderdi herhalde.
Yiğit ne yapıyorsun?
Gazozun bitmesin diye abi. Abi, büyüyünce, çok paramız olunca çok gazoz alalım.
Hı. Alırız tabii.
Söz mü?
Söz.
Beyaz gazoz, siyah gazoz. He bir de sarısından da olsun.
Sarısından da olur. Al benimkini iç.
Şuna bir açacak verir misin?
Anne, pastaya mumları ne zaman dikeceğiz?
Anneciğim, önce yemeğimizi yiyelim, ondan sonra pastayı keselim, tamam mı? Hadi sen şimdi birazcık o oyununu oyna bakayım. Aferin sana.